Arkadaşlar videomda silahımız, yani elimizde tuttuğumuz silah Deagle, AK-47 falan hepsi olsun, hareket ederken ikide bir gidip geliyor. Bu yüzden çok özür dilerim. Fazla yani kafaya takmanıza gerek yok zaten, normal videoyu seyrederken fazla belli olmuyor ama bu yüzden çok özür dilerim. Bir dahaki videoda böyle bir şey olmayacak, haberiniz olsun. Neyse hemen hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoda birazcık hızlı konuşmuşum. İlk video olduğundan dolayı çok özür dilerim. Bir dahaki videolarda böyle bir şey olmayacak. Heyecandan dolayı birazcık hızlı konuşmuşum. Haberiniz olsun. Hadi hoşçakalın. Hepinize öncelikle merhabalar arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz.
Gel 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 bak.
LR ile başladık.
Yeşil al oğlum. Bekle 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 bekle.
Gel abi. Bekle diyor, tamam. LR ile başladık. Kendini revledi. LR ile başladık dediğim gibi. <laughs> Kaç kere LR ile başladık diyeceğim lan.
Adın nedir?
<clears throat> Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunlardan hangisi Deagle?
Tamam geç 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 at Eren'i at. Atla. Bir düştü amının seni.
Aga Duel 1 Duel 2 yazıyor, hangisi?
Atla. Tamam 2'ye tıkla 2 2 2 2.
2. Ha 2'ymiş. Gel abi. Bir dakika, sekmeme var ya. Sekmeme ile bunu alabilir miyim ki? Sekmeye <laughs> alışmışız biz, bir dakika. Kanki bir şey diyeceğim, gel anlaşabiliriz, gel. Şşt, lan bir dur dur, gel anlaşabiliriz ya, anlaşabiliriz bak. Oğlum ana. Oğlum vuramıyorum lan, ikimiz de botuz. Yemin ederim ikimiz de botuz. Bak gerçekten diyorum, gel. Abi botlaşmışım lan LR'de.
<laughs>
Abi LR atmaya atmaya botlaşmışım yemin ederim ya.
Oo beyler
Görüyor musun? Allah'ım.
istek gönder mi?
<clears throat> Bu arada beyler ben HUD Draft 0 yazıyorum.
İstek gönder.
O yüzden görünmeyebilir.
İsyan ilanı hadi azıcık da isyan atın ya.
İsteneli mi verdin? İsteneli veriyor abi. İsten elinde de zaten şeyde beklemez ya.
Saat kaç? Saat kaç? Bakayım saat 2 beyler.
Beyler şu anda mesela benim crosshair'ı görmüyorsunuz.
Şöyle görüntüsünü al.
Sebebini söyleyeyim. Surf'tedir be. Bakayım, aynen surf'teymiş. Gel abi. Abi öldüm be. Dediğim gibi mesela şu anda mesela bak kapatıyorum. Yazıları falan kapatacağım. Bakın gördünüz mü? Bunun sebebi biraz daha fazla FPS alayım diye yapıyorum. Daha hızlı bunny yapayım diye.
Adam mısın lan?
Zaten gerektiği yerlerde açıyorum. Ben de göremiyorum çünkü zaten.
Beyler DC geçecek var mı? DC komut verecek var mı? Komut verecek var mı?
Şimdi abi komut verecek var mı diyor ya.
Komut verecek var mı?
Abi böyle saçmalık mı olur lan?
Komut komut komut. Zemzem.
Şaka gibi ya.
DC geç aga.
<clears throat> Zemzem verecekmiş.
Abi lütfen.
Versin abi hızlıca, hiç şey yapmadan. Bir de ben şunu yapayım ya, bir dakika.
Geç bak. Geliyor geliyor.
B'ye atayım.
Şimdi bakayım.
Geliyoruz.
Aynen çok iyi bunny yaparız be. Öf, fena.
Abi ben komutçu odasına geçiyorum.
<clears throat> Tamam. Abi zemzeme şimdi iyi bakın beyler. Uçacağız. Şu anda dediğim gibi Crosshair'ı görmüyorsunuz çünkü HUD Draft sıfırda.
Heh beyler gel. Bir kişi
Kill çekip de başlıyormuş. Biz de kill çekelim. Ben bu kill'i nedense L'ye falan almıyorum. Sebebini söyleyeyim mi? Şu yüzden. Abi nedense gerek yok ve konsola yazıp kill çekmek daha güzel ve en şey de yani bazen
KZ'de bir bıçak Beyler KZ ise altın kural değil mi? 2 deagle bir bıçak.
tamam tamam tamam, acı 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 abicim acı, aman aman.
Evet. Adam beni yumrukla öldürecek tam.
Bir dakika, o öldürmezse ben öldüreceğim.
Kavis'e gel. Lan oğlum.
Şşş, gel buraya. Abi ve hadi.
Bak yemin ederim.
Dediğim gibi beyler, <clears throat> az önce ben ne demiştim lan? Onu hatırlamıyorum ya. Bu arada beyler kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü <clears throat> videolarımın önerilenlere çıkması için bunlar çok gerekli bir şeyler.
KZ alıyorum ben. KZ yok. Beyler 15 saniye verdim. KZ yapabilen gelsin. İsyan atmayın lan bir kere.
Bana vurma abicim.
Allah.
Bana vurma. Bana vurmuş lan zaten.
Vallahi KZ yapanlara efsane bilgi vereceğim. Haberiniz olsun. İsyan atmayanlara.
Bir dakika, gömülmem abi. 3 kere gömecek mi acaba?
Şunu ben bakalım. Şöyle bakalım.
3 kere gömmezsin be.
Bak o fena yedim.
Bir dakika.
Anam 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 anam.
Ana.
Lan öleceksin lan.
Bir dakika lan. Scoot'la alacağım bir dakika.
Adama bak ya.
Evet.
Oğlum sen niye her bulduğunu vuruyorsun lan?
Yapma be. Abi niye kötü oynuyorum be? Allah Allah.
Bakalım net isyan var eminim bunda.
Neyse beyler, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Niye isyan atıyorsun oğlum?
Çünkü bunlar benim için çok önemli şeyler.
Kafayı yiyecek
Şimdi hızlı bir şekilde gene banimizi yapacağız abi.
Nizam beyler. Sıkıntı Efe'ye de bir 10 bin.
Bu sefer silah odasına uçmayı deneyeceğim. Bu arada az önce dediğim gibi beyler abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tek oynayacağım.
Çünkü çok önemli bu şeyler benim için.
Daha ne oynatayım?
<laughs> Şimdi abi hadi uçmam gerekiyor ya.
Kafese geçelim. Lazer mi?
Aç kapıyı.
Tamam.
Canım bak sıkılıyor.
Lazere geçelim beyler. Lazere geçelim. Lazer. Onunu satayım, o beni ne lan?
<laughs> Ananı satayım, o banilla lan.
Oğlum sen iki insan gidiyorsun. Lazer KZ.
Öyle abi sen. Ay bu kadar basit ya isyan etmek. <laughs> Abi çıldırtacağız ya adamı.
Böyle olmaz ya. Bir komut veriyorum. Diğer bu beyler.
Bir dakika, o burada, ben şunu bir öldürmeye gideyim abi.
Yemedi.
Herkesten önce. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Adam.
<laughs> Ay bu kadar çok basit ya gerçekten. Aga be, god aldı. Neyse diğer el görüşmek üzere, hadi kaçtım. Evet beyler, devam ediyoruz. Az önceki eli kazanamadım. Üzgünüm. Abi uçayım abi bir. Hiç bunny yapmadan.
Abi bu kadar ya. Abi herhalde full isyanları ben açacağım çünkü Sonhry burada. <laughs> Aga be. Abi gerçekten eğer serverdaysam benden korkacaksınız. Ayda olmadı. Da geldik gene, bir dakika. Ne haber? <laughs> Abi gene öldürdüm bir de nedense öldürünce ne haber diyorum. Nedense bir şekilde ne haber? <laughs> Sebebi bilmiyorum ya. Ne haber diyesim var ya da selamünaleyküm <laughs> diye. Çok güzel oluyor nedense, bilmiyorum. Selamünaleyküm. <laughs> Bak dediğim gibi az önce nedense bir anda böyle içten içe bir selamünaleyküm diyesi geliyor insanın veya ne haber falan. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Kaç dakika olduğunu gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama bu elden sonra da bir el daha, bir iki el daha dediğim gibi isyan atacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Hadi görüşmek üzere. Diğer el görüşürüz. <clears throat> Evet beyler, oyunu kazandım. Teslim oynattı. Şimdi evet videodayım. <laughs> İzleyin beyler diyor ya. Hadi bakalım. Ayarları sıfırladın mı? Tamamdır. Hadi. Hadi gel bakalım. Şu anda kendisi bu videoyu seyrediyordur. Gel bakalım. Aga be, dur bakalım. Bir şey diyeceğim, öldüreceğine eminim. Çünkü nedenini söyleyeyim. Silahlar sekmediğinden dolayı derken abi <laughs> bir şey diyeceğim Zemzem. Bu videoyu seyrediyorsan gerçekten <laughs> çok özür dilerim yani HS attığım için <laughs> rezil oldun. Ha, neyse bir şey olmaz. Sen gibi bir iki el daha isyan atıp çıkacağım. Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun? Abi bak, ben herhalde terapi yapacağım yani bu selamünaleyküm demeyeyim diye. Bu arada çok yanlış yapıyor. Orada durduğundan dolayı ben hızlı bir şekilde bunny yaparak uçabiliyorum abi.
Bak.
Adam öldü amına koyayım.
Neyse beyler, bu videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Ne diyecektim lan ben? Heh. Beyler dediğim gibi hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.